Ankara İtfaiyemizin araç filosunu yüzde doksan oranında genişlettik. Yeni itfaiye istasyonları açtık. Şimdi yeni personel alımıyla da gücümüzü arttırıyoruz. Liyakat esaslı personel alım politikamıza devam ediyoruz. Yaptığımız sınava ülkemizin her yerinden bin beş yüz itfaiye meslek yüksekokulu mezunu gencimiz katılıyor. İlk aşamada petlanton dediğimiz saha çalışmasına girecekler. İkinci aşamada araç kullanımı, üçüncü aşamada da meslek bilgileri kısmına geçilecek.
Spor mülakatı ve araç mülakatı bitti. Şimdi sıra sözlü mülakatta. Mesleğimizin ne kadar zorlu bir meslek olduğunu biliyoruz. Çok güzel bir ortam var burada. İnşallah olur.
Çok mutluyum. Büyükşehir Belediyesi'ne güveniyorum. Liyakatli bir alım yapacağına inanıyorum. Bu yüzden geldim zaten. Bu yüzden katıldım.
Her türlü canlıya yardım edebileceğimiz bir meslek. İnşallah bu heyecanımızla mesleğe gireriz, mesleği devam ettiririz.